Ben dervişim diyene, ben dervişim diyene, bir desim gelir. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Seyirdi ben sesine, seyirdi ben sesine, birden varasım gelir. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Sırat kıldan incedir, sırat kıldan incedir, kılıçtan keskincedir. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Varıp anın üstüne, varıp anın üstüne, evler yapasım gelir. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Altında gaya vardır, altında gaya vardır, içi nar ile pürdür. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Varıp ben o gölgede, varıp ben o gölgede, biraz yatasım gelir. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Aşık Yunus bu sözü, Aşık Yunus bu sözü, eğri büğrü söyleme. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Seni sigaya çeker, seni sigaya çeker, bir Molla Kasım gelir. La ilahe illallah, la ilahe illallah.